Kardeşler merhaba. Türkiye'nin en çok sevilen isimlerinden olan Acun Ilıcalı'nın TV8 kanalının sahibi ve Survivor yarışmasının yapımcısı ve sunucusu olduğunu hepimiz biliyoruz. Yarışma için Dominik'e gitmesi gereken Acun Ilıcalı'nın ulaşım amacıyla kendi uçağını kullandığı biliniyor. Zaten kendi uçağı varken başka neyle gidecekti ki? Bugün elimize geçen acı haberi sizlerle paylaşıyoruz. İstanbul'dan Dominik Cumhuriyeti'ne gitmek için bu sabah saat 11'de İstanbul Yeni Havaalanı'ndan uçağına binen Acun Ilıcalı havada vakit geçirmek için sahibinden.com'da uçak fiyatlarına bakıyordu. Sol taraftaki seçeneklerden kendi uçağının özelliklerini işaretleyen Acun Ilıcalı, karşısına çıkan manzarada şok oldu. Güncel fiyatı bayram öncesinde 1 milyon dolar olan uçak bu sabah havayolu şirketlerinin açılmasıyla beraber 500 bin dolara düştü. Bunu gören Acun Ilıcalı kahrından ne yapacağını bilemedi. Pilotlara durdurun uçağı, acilen uçağı elden çıkartmamız gerekiyor demesiyle beraber pilotlar Ilıcalı'ya bunun mümkün olmadığını anlatmaya çalıştı. Öğrendiğimiz son bilgilere göre Acun Ilıcalı hala uçağını kakalayacak müşteri arıyor. Videoya bırakacağınız her beğeni Acun Ilıcalı'ya bir teselli olsun diyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.